Arkadaşlar ben Hüseyin.
Ben de Ahmet.
Bugün part 2'sini çekiyoruz Stumble Guys'un.
Evet.
Stumble Guys'un.
Evet arkadaşlar, bu şimdi benim sesim daha güzel gelecek çünkü yan yanayız.
Yok ya.
Yok ya.
Arkadaşlar.
Düşeceğim. Düşmeyeceğim. Aha. Sen de mi?
Evet arkadaşlar, çok boş yaptık.
Bu arada pink.
Boş sizi yaptık. Pink no artık, no pink. Yes.
No pink yani.
Yes, yes, yes. I am not a king.
Benimki de no pink. Benimki de no pink.
Duvarçı. Oo.
Ezberçi mi?
Ben böyle duvarçı geçtim. Ezberçi mesere. <laughs> Oh no, GG. Ama ben geçemiyorum Ahmet. Oyun dondu. I'm not a king. <laughs>
Ne yapıyor? <laughs> I am not taking deyip bana gidiyor ya.
GG. So geçme. Yeah. Evet arkadaşlar, bugün birazcık boş yaptık.
Evet. Boku değil.
Ahmet. Abi üstüne çıktım, ağlama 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 ağlama. Ya beni bir de aşağı düşürmeye çalışıyor. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin sesimi tazeledim yani. Neyse başlayalım, çok boş yaptık.
Arkadaşlar. Az önce arkadaşım bir mutasyon geçirdi.
O duvar şey ağlama zottu kucucu. Ne? Çıkar lan, çıkar lan. Oo, baba piroyuz ya. Ezotokuz cevap. Haha. Ezotopu bakalım. Gelme. Ben öleceğim. Git lan. Git lan buradan. Mesela arkadaşlar bugün birazcık boş yapıyoruz.
Diyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün biraz enerjili, sınavlar bitmesine az kaldı, tatil geliyor.
Sınavlar gubha.
Gelme. Git.
Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum.
Ben ama bir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar şu an Hüseyin Dubai çikolata.
Evet. Ahmet de Hindistan cevizi çikolata. Bak. Bir önceki tur şimdi şey vermişti. O atlamalı, zıplamalı, hoplamalı şey vermişti.
14'te vermişti onu.
Oh.
Arkadaşlar bir tane not demeyin.
Bir tane nokta yani. Arkadaşlar istediğiniz oyun varsa yazın. Onu oynayacağız.
<laughs> Ne var ya?
Yani şimdiden söyleyelim. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Ben bazen
Boşluk yok. Duvar içi geçelim. Allahümme salli. Hayır. Neyse dalga 22 iyidir.
arkadaşlar yani Arkadaşlar sonunda biraz sakinleştikten sonra panzehir içtik. İyileştik.
Panzehir bizi işte.
Yani. Sonra <laughs>
Arkadaşlar oruçlusunuz değil mi? Var. Şaka şaka arkadaşlar, ben de oruçluyum. Verme.
Pink çıktı. <laughs> Pink çıktı bir an.
Hani ping yoktu lan? Ben seni öldürürüm ha.
Sen o Squid Game'deki haftaları şey yapıyorsun ya.
Oh my god. Oh wow, wow, Piro.
Değil mi?
Hayır. <laughs> Ya ben sana bakıyorum, ben geçtim sandım. Arkadaşlar yerine konu dalga altı. Dalgan altı. Sus.
Yani.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimin kusura bakmayın. Kuzeniminin birazcık kere.
Arkadaşlar.
Bu videodan sonra böyle bir şeyler söylüyoruz da. Arkadaşlar otizmli falan demeyin valla.
Otizmli değil. Kimse kimsenin kimsesi değil ama kimse de kimsenin kimsesi değil ha.
Canım. Öleyim mi?
Anne.
Öleceğim.
Anne.
Ben senin ekranından oynuyorum.
Arkadaşlar bir gün kurtlar acıkmış ve <laughs> bir koyun avlamaya çalışmışlar. Ama koyun avlayamamışlar. Ondan sonra <laughs> aralarından birini seçip onu yem yapacaklarmış. Ama o sofrada bizi seçemezler. Çünkü biz kurt değil aslanız. <laughs> Orman da bizim, sofra da bizim.
Sofrada bizim.
Yani ayık olun arkadaşlar.
Yapalım.
Birazcık boş yapmış olabiliriz.
Evet arkadaşlar, o kuzenin sonuna olabilir.
Gerek kokuyor. Ben direkt aşağı atladım.
Arkadaşlar güzelim telefonu.
Arkadaşlar bize
Arkadaşlar ben Şirin. Arkadaşlar ben Şirin dayıyım.
Şirin kure keçi.
Şirin dayı mı anlamadım.
Ya bak doğru düzgün oyna. Tamam mı?
Tamam anlamadım da.
Yani ben anladım ama.
Bir daha söyle.
Anladın mı?
Ne söylemedin ki?
Öleceğim. Bir kere ben niye hareket ediyorum? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Çünkü telefonu yiyeceğim birazdan. Bir sonraki videoya like atmayı unutmayın ama bu videoya da atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmazsanız da dostlar konuşacağım.